A K Y Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Önce özetler, Irak ve Burdur'dan tesis haberlerimiz var. Tam teşekküllü iki tesisi tamamlayarak ürün denemelerini yaptık ve devreye aldık. Ukrayna'da sekiz on bir Haziran tarihlerinde otuz üçüncü kez düzenlenen Uluslararası Tarım Fuarı Agro iki bin yirmi birdeki yerimizi aldık. Geçtiğimiz günlerde İstanbul Sanayi Odası Türkiye'nin beş yüz büyük sanayi kuruluşunu açıkladı. Mersin'den değerli isimler bu listedeki yerini aldı. Mersinli firmalarımızı tebrik ediyoruz. Şimdi detaylar, başlıyoruz. Irak, Bağdat'a altmış kilometre mesafedeki Diyala şehrinde bulunan önemli bir firma için tam teşekküllü tohum eleme tesisinin kurulumu tamamlandı. Üretim parkurunda Excell üç yüz sekiz kapalı eleme makinesi de bulunuyor. Ürün testi için hazırlıklar yapılan tesisin ortalama yirmi ton ürün işlemesi planlanıyor. Öncelikle çalışılacak ürünse buğday. Irak tohum piyasasına hayırlı olsun. Burdur'da bulunan Tefenni Belediye Başkanlığı için tam teşekküllü bir rezene eleme hattı kurulumu tamamlandı. Rezene ve çörek otu ürünleriyle çalışacak üretim parkurunda ön temizleme grubu, eleme grubu ve paketleme grubu bulunuyor. on dört kefeli hassas paketleme makinesi iki kilograma kadar ürün paketleyebiliyor. Tesisin saatte ortalama bir buçuk ton ürün işlemesi planlanıyor. Bu yatırım Burdur kuru gıda piyasasına hayırlı olsun. İkinci organize sanayi bölgesinde bulunan montaj fabrikamızda showroom alanımız bulunuyor. A K Y Teknoloji markalı makinelerimizin ziyaretçilere tanıtıldığı showroomumuzda bir tesisin nasıl işleyeceğine ilişkin bilgiler de uzmanlarımız tarafından veriliyor. beş yüz metrekare alana kurulu olan showroom, A K Y Teknoloji satış temsilcilerine, misafirlerine sıcak bir kahve eşliğinde rahatça sunum yapma imkanı tanıyor. Sizleri de yeni teknolojilerimizi tanıtmak için showroomumuza bekliyoruz. A K Y Teknoloji'de dört yüz farklı makine ve ekipman üretiyoruz. En son geliştirdiğimiz teknolojilerimizi de showroomumuzda sergiliyoruz. Sizleri makinelerimizi tanımak için fabrikamıza bekliyoruz. otuz üçüncü Uluslararası Tarım Fuarı Agro iki bin yirmi bir sekiz on bir Haziran iki bin yirmi bir tarihleri arasında Ukrayna'nın Kiev kentinde düzenleniyor. Ukrayna'nın önemli tarım fuarlarından olan Ukrayna Agro iki bin yirmi birde A K Y Teknoloji olarak yerimizi aldık. Tarım makinelerinden tarımda alternatif ve yenilenebilir enerjiye ve organik tarım uygulamalarına kadar geniş bir alanda katılımcı firmaları ağırlayan fuar dört gün boyunca dünya tarım sektörü temsilcileri tarafından ziyaret edildi. A K Y Teknoloji'de F otuz beş nolu standımızda ziyaretçilerini ağırladı.
İstanbul Sanayi Odası iki bin yirmi yılı Türkiye'nin beş yüz Büyük Sanayi Kuruluşu araştırması geçtiğimiz günlerde açıklandı. iki bin yirmi yılında üretimden satışlara göre elli sekiz milyar beş yüz doksan üç milyon lira ile Tüpraş zirvede. Mersin'den firmalar da listedeki yerlerini aldılar. Bunlar Başhan Tarımsal Ürünleri, Memişoğlu Tarım Ürünleri, Aves Enerji Yağ ve Gıda Sanayi, Ankutsan Antalya Kutu Sanayi, Armada Gıda, Teknopanel Çatı ve Cephe Panelleri Üretim Sanayi, Unat Yağ Gıda Sanayi. Mersin'de üretim yapan firmalarımızı başarılarından dolayı tebrik ediyoruz. Kırsal Kalkınma Yatırımlarını Destekleme Programı on dördüncü etap başvurusu sonuçları geçtiğimiz günlerde açıklandı. Gıda işleme teknolojileri alanında tesis veya makine yatırımı yapacak olan hububat, bakliyat ve kuru yemiş sektörünün değerli temsilcilerine on dördüncü etap destekleri hayırlı olsun. Bizden bu haftalık bu kadar. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.